Önce Talebe Birliği'nin binasını satmaya kalktılar. Ömer abinin haberi olunca Ankara'dan Bakanlar Kurulu'ndan geriye döndürdü. Daha sonra madem binasını satamadık, mecliste yeniden Dernekler Kanunu yapalım. Bu Dernekler Kanunu vesilesiyle Talebe Birliği'nde kapatalım. Kanun çıkardılar ama Ömer abi buna da yılmadı. Mecliste bu defa işi hukuk yoluna götürdü. Neticede kapatılma hükmü bu kanun çerçevesinde Milli Türk Talebe Birliği'ne işlemez. Onlar kapatılamaz. Mahkeme böyle bir karar çıktı. Böyle de kapanmıyorsa o zaman anca ihtilalle kapanabilir. Kanunla kapanamıyorsa kanunun üstünde ihtilal vardır. İşte seksen ihtilalinin ana gerekçesi Milli Türk Talebe Birliği'ni kapatmaktır. Neden Ömer Öztürklü onun idaresindeki Milli Türk Talebe Birliği Türkiye'de Müslüman gençlik yetiştirecekti?